Herkese selam. Bugün sizlerle beraber Kenji`nin ünvanını alacağım. Son maçım ve karşıya Edgar, Nita ve Rico geldi. Elimizden geldiğince hızlı bir şekilde bitirip ünvanı almayı düşünüyorum. İşte gitti. Çok güzel. üç seviye oldum. Lumi ile bu kasayı eritme vakti. Edgar'ın yeni kostümünü beğenen var mı? Ben açıkçası beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ve buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup ve like atmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Şimdiden iyi seyirler. Çok, çok iyi. Kuleyi yok ettik. Hemencecik bunu da yok edelim ve maçımızı bitirelim. Yakında bir K, bir K Kenji de gelecek. Evet, çok hızlı bir şekilde şu anda eritiyoruz kasamızı. yüz on dokuz.
Angels need breaks too, you know.
Ve bitti. Ünvanı da almış bulunmaktayım. Serisini açalım ve kötü. Video buraya kadardı. Beni izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.